Yapısal eşitlik analizlerimiz için AMOS, SmartPLS, LISREL, Process Macro, Mplus, MATLAB, S A S. Ekonometrik analizlerde zaman serisi ve panel analizleri yapmak için S P S S, Stata, EViews, Gauss, MATLAB, Python, RStudio, WinRATS. Nitel araştırmalarımızı yapmak için MaxQDA, NVivo, Atlas ve bibliometrik analizler için VOSviewer, Bibliomagika gibi programları hakkında mevcut bilgi birikimimi sizlere aktarmaya çalışacağım.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda SmartPLS programından sizlere bahsetmek istiyorum. Özellikle yapısal eşitlik modellemesinde sıklıkla kullanılan ve gün geçtikçe popüler bir hale gelen SmartPLS programı şu anda mevcut yazılımların en güncel versiyonu SmartPLS dört. Bu program ne işimize yarıyor, ne için kullanıyoruz? Bu konu hakkında size bildiklerimi sınırlı bilgi birikimime dayalı olarak aktarmaya çalışacağım. Eksikliklerim, hatalarım olursa lütfen kusura bakmayın. Biz özellikle bu programları lisans ve lisans üstündeki öğrencilerimize öğretmeye çalışıyoruz. Onlar için çekmeyi planladık. Daha sonra kamuoyu açık bir şekilde herkesle paylaşma gerekçesi hasıl oldu. Umarım işinize ve size faydalı olur. Tekrardan belirtmek gerekirse SmartPLS alanında uzman hocalarımız var ve bu uzman hocalarımızın kitapları mevcut. Bunlarla ilgili ayrı ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Mutlaka bu hocalarımızın kitaplarını alın. Hocalarımızın videolarını izleyin. Bu alanda uzman olan hocalarımızın kitaplarını mutlaka alın ve referans olarak mutlaka çalışmalarınızda yer verin arkadaşlar. Özellikle SmartPLS alanında bağımsız olarak kitap yazan ve SmartPLS programı hakkında kitabında ayrı bir bölüm açan alanında birbirinden değerli hocalarımızın kitapları mevcut. Onları internet ortamında araştırıp bulup satın alabilirsiniz. Örneğin Remzi Altınışık hocamızın kitabı, Esin Cumhur Yalçın hocamızın kitabı, Derya Doğan hocamızın kitabı, Veysel Yılmaz hocamızın diğer hocalarımızla birlikte yazmış olduğu özellikle SmartPLS dört adı altında çıkan yeni bir kitabı var. Mutlaka onları satın almanızı öneririm. Erkan Yıldız hocam bu konuda çok fazla paylaşıma sahip ve bu alanda donanımlı hocalarımızdan biri. Mutlaka bu hocalarımızın kitaplarını satın alın arkadaşlar. İsmi aklıma gelen hocalarımız şimdilik bunlar. Bunlarla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Şimdi SmartPLS ile ilgili kısaca bilgim dahilinde olan bilgileri size aktarayım sevgili dostlar. Hazırsanız ekrandan devam edelim. Şimdi SmartPLS dört en son çıkan versiyonu, daha güncel bir versiyon. Özellikle bu versiyonda arkadaşlar P L S tabanlı S E M analizin yanında kovaryans tabanlı S E M analizi de getirildi. Yani AMOS programda yaptığımız analizleri SmartPLS programında da yapabiliyoruz. Birbirine yakın sonuçlar veriyor. Ben denedim, çalışmalarımda da yer verdim. Regresyon analizlerini, faktör analizlerini ve birçok arkadaşlar burada gördüğünüz gibi analizleri yapabiliyoruz. Bu analizlerin hepsi bazen güncel analizler çıkıyor. Buradaki özellikle SmartPLS'in kendi sitesinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin bu analizler, e, regresyon path analizi, proses analizinde kullanılan yöntemler birbirinden farklı. E, kovaryans tabanlı S E M analizi birbirinden farklı. Consistent P L S S E M arkadaşlar. E, SmartPLS dört programında var. üç programda da yanılmıyorsam vardı. Bu analizlerin hepsinin özellikleri birbirinden farklı. Tıklayıp arkadaşlar bakabilirsiniz. Consistent e, ne demek olduğunu eğer İngilizce bilginiz yoksa sağ tıklayıp arkadaşlar bakabilirsiniz. Diğer normal SmartPLS'e göre daha tutarlı bir ön yükleme ile daha güçlü bir sonuç verdiği varsayımı var. Bu varsayım bazen e, iki, her iki test arasında özellikle Cronbach Alpha ya da güvenilirlik ve geçerlilik analizlerinde çok uç bir farklılık ortaya çıkarmasa da özellikle yol katsayınızda pi değerlerinin anlamlılık oranlarını değiştirebiliyor. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi tekrardan SmartPLS'in ana sayfasına geldiğimizde SmartPLS arkadaşlar ücretli bir program. Diğer programlar gibi ama SmartPLS diğer programlardan çok çok daha fazla bir ücret talep ediyor ve e, süresiz bir koltuk alamıyorsunuz. Yani süre, süresiz bir lisans alamıyorsunuz. E, yeni e, getirdiler yanılmıyorsam. Bu, bununla ilgili itiraz maillerimizi attık. Sürekli bir koltuk satın almak istiyoruz. Daha doğrusu lisans satın almak istiyoruz diye maillerimizi attık. Yeni satın alma araçlarında süresiz bir koltuk veriyor ama yine de fiyatları bizim Türkiye için, e, Türkiye şartlarında çok yüksek. Yaklaşık üç yüz bin dört yüz bin T L arasında süresiz bir lisans alabiliyorsunuz. Ve bu, bu lisanslar tek bir e, koltuk, yani tek bir kişiye, tek bir bilgisayara bir defa kurabiliyorsunuz. Biz sizin bilgisayarınızın I P'sini alıyor, kaydediyor. Başka bir bilgisayarda kullanamıyorsunuz. Onun için tekrardan başka yollara başvurmanız, e, değişiklik talep etmeniz gerekiyor. Şimdi SmartPLS programında örneğin Download seçeneğini tıkladığınızda karşınıza sizin hangi işletim sistemini kullanıyorsanız onu seçiyorsunuz. Linux, Mac, Microsoft. Seçtikten sonra Windows Installer dediğinizde arkadaşlar program iniyor. İndiğinde karşınıza farklı seçenekler çıkıyor. Eğer bir koda sahipseniz o kodları girip programı çalıştırabiliyorsunuz. Eğer o koda sahip değilseniz de bir deneme sürümü, otuz günlük bir deneme sürümü ile programı kullanabiliyorsunuz. Burada farklı alternatifler de var. Örneğin Purchase seçeneğine tıkladığımızda farklı şekillerde e, lisans e, ya daha doğrusu koltuk seçeneklerini görebiliyorsunuz. Bu her e, koltuğun veya her paketin hangi özellikleri aktif ol, aktif bir şekilde açık olduğunu da buradan görebiliyorsunuz. Örneğin öğrenci paketinde sadece yaklaşık yüz katılımcı üzerinden anket yapmanıza olanak tanırken diğer paketlerde bunlarda limit yok.
Daha farklı örnekleme sahip, daha fazla örnekleme sahip, hatta daha farklı uzantılara sahip dosya türünde analizler yapabiliyorsunuz. Öğrenci paketinde maksimum yüz e, katılımcı ile analiz yapabiliyorsunuz. SmartPLS'in bu öğrenci paketindeki deneme sürümü, yani yüz örneklem üzerinden analiz yapıldığını hiç görmedim. Buna uygunluk veren yurt içinde yurt dışında bir çalışmaya da denk gelmedim. Belki on bin defa bootstrap yaptığımızda katılımcı üzerinden analiz yapabiliriz gibi düşünüyorum. Ama yine buna dair bir şey görmedim. Herhangi bir hocamızın, alanda uzman bir kişinin yüz katılımcı üzerinden analiz yapılıp o sonuçların geçerliliğine dair bir paylaşım yaptığını görmedim. Minimum yüz elli örnekleme sahip olmanız gerekiyor SmartPLS'te analiz yapabilmeniz için. AMOS'ta bu özellik yok arkadaşlar. AMOS'ta minimum üç yüz seksen dört ve üstü, hatta daha ne kadar çok olursa AMOS'ta o kadar güçlü sonuçlar alabiliyorsunuz. O kadar model uyum iyiliği değerlerini daha rahat bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. SmartPLS'in bu özelliği literatürde kabul görüyor. Yani küçük örneklemden bootstrap tekniğiyle on bin defa alt örneklem alarak analiz yapma imkanı sağlıyor. Bu R paketinde de biz bunu kullanıyoruz. Python gibi paketlerde de bunu kullanabiliyorsunuz, Bootstrap tekniğini kullanarak. Devam edelim. Burada koltuk seçimlerini görüyorsunuz. Öğrenci paketinin ücretsiz olduğunu, profesyonel bir koltuğun lisans ücretinin beş yüz seksen euro olduğunu, bunu T R cinsine çevirdiğimizde arkadaşlar, daha önce bu özellik yoktu. Yine e, maillerimiz veya bu söylemlerimiz sonucunda bunlar da değiştir, değiştirildiğini fark ettik. Şimdi bir yıllık sadece bir kullanıcıya ait ücret arkadaşlar, bakın yirmi altı bin T L. E, ciddi anlamda yüksek bir ücret. Eğer sıklıkla bir analiz yapmıyorsanız, sürekli veriler üzerinde çalışma yapmıyorsanız bunu aylık olarak seçebilirsiniz. Örneğin bir aylık ücretin iki bin altı yüz T L olduğunu görüyorsunuz. Benim tavsiyem, eğer veri, verilerinizi bir, bir defalığına toplayın arkadaşlar. Veya tek bir veriniz varsa bir aylık bir paket alıp bu bir aylık süre içerisinde verinizi her türlü analiz edersiniz. Daha fazla ücret ödemenize gerek yok. Ama işiniz buysa, sürekli analiz yapıyorsanız ve bu alanda sıklıkla SmartPLS'i kullanıyorsanız arkadaşlar yıllık seçebilirsiniz veya sürekli koltuğu seçip üç yüz on dört bin T L tek koltuk ücreti alabilirsiniz. Burada birden fazla kullanıcılara ait ya da koltuk seçeneği olan seçenekler de var. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Burada kullanıcı sayısını arttırabilirsiniz. Farklı rakamları burada göreceksiniz. Örneğin bakın beş milyona kadar rakamlar çıktı. Sadece on kullanıcıya yıllık yapalım. Bakalım ne kadar çıkacak. dört yüz yirmi, dört yüz yedi bin T L arkadaşlar. Ciddi bir para. İnşallah bizim ülkemizde de yazılımcı hocalarımızdan bu programa benzer, hatta bu programdan daha güçlü bir program yapabilirler. Bu güç var. Bu bilgi birikimine sahibiz. Bu hocalarımızdan istirham ediyoruz. Lütfen bu alanlara el atmalarını rica ediyorum. Tabii bu R paketinde açık kodlu kaynaklarda bu, bu tür analizleri ücretsiz yapabiliyoruz ama bizim ülkeye de ait sosyal bilimler alanında özellikle kullanacağımız bir analiz programının olmasını e, hocalarımızdan rica ediyorum. Özellikle TÜBİTAK yetkililerinden bu hocalarımıza destek vermelerini, bu programları gerçekleştirmeleri için gerekli teşvikleri sağlamalarını rica ediyorum. Tekrardan e, SmartPLS'in arayüzüne dönelim. Burada Download dedikten sonra otuz günlük deneme süreci içerisinde yine yüzden fazla örnekleme sahip bir veriyle bir aylık süre içerisinde analizimizi yapabiliriz ama bunu bir defa sadece bir defa kullanabiliyorsunuz. Aynı bilgisayara ikinci defa programı indiremiyorsunuz ya da aynı mail adresi ya da aynı ad ile tekrardan kullanamıyorsunuz. Bunun bilgisini vereyim. Özellikle e, bu alanda James Keskin bayağı popüler, e, Hare bayağı popüler, e, Ringel bayağı popüler. Programı geliştirenler yanılmıyorsam bu kişilerden oluşuyor. Bunların videolarını da çalışmalarını da e, internet üzerinden izleyebilirsiniz. Amos'tan farkı nedir? Amos'tan güçlü yönü nedir? E, Amos'u neden öldürdüğüne dair arkadaşlar açıklamaları okuyabilirsiniz. Kısaca SmartPLS programını sizlere tanıtmak istedim. Özellikle Smart dört P L S'inin ne için kullandığımızı, diğer programlardan farklı ve güçlü yanlarını sizlere aktardım. Yeni videoda tekrardan buluşmak niyetiyle hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.
Sizlerle paylaştığım düşünceler ve içerikler tamamen kendi bilgi ve deneyimlerime dayanmaktadır. Anlattıklarım herhangi bir kurumu ya da çalıştığım kurumu temsil etmez. Katkı sağlayan, dinleyen, düşünen herkese gönülden teşekkür ederim. Umarım paylaşımlarımız sizler için faydalı ve ilham verici olmuştur.